Anayasa. Kitapçık bu. Anayasa kitapçığı. Bu önemli. Yani bu çok önemli bir şey. Bir ülkenin nasıl yönetileceğini gösteren yazılı bir kitapçık. Bizim anayasamız bu. Yani temel hak ve özgürlüklerin hepsi bu anayasada bulunuyor. Anayasa yasayla da destekleniyor ondan sonra. Ha, kimileri diyor ki anayasaya ne gerek var filan diyen böyle kafalarda var. Her neyse onları bir kenara bırakıyoruz. Şimdi Erdoğan anayasanın değişmesini istiyor. 12 Eylül anayasası bu diyor. Bu diyor darbeci bir anayasa diyor. Zaten %70'ini şimdiye kadar değiştirmişsiniz. Yani %70'i şimdiye kadar ondan önceki hükümetler ve AKP tarafından değiştirilmiş. Şimdi istenen yeni bir anayasa. Diyor ki Erdoğan aynı zamanda sivil ve yeni ve sivil bir anayasa yapılacak. Tabii bu ülkede herkes Erdoğan'ı ve Erdoğan'ın zihniyetini tanıyor. Muhalefet de onu tanıyor. Ve muhalefet Erdoğan'ı tanıdığı için güvenmiyor.
Buradan tüm siyasi partilere, sivil toplum kuruluşlarına sesleniyorum. En ideal anayasa metnini bulmak için gelin konuşalım.
Eğer gerçekten bir anayasa ihtiyacı varsa toplumsal bir uzlaşı şart.
Türkiye'nin bir anayasa değişikliğine değil, bir zihniyet değişikliğine ihtiyacımız var.
Mesajı açık ve netti. Yeni anayasa meselesi her daim bizim için ilk sırada dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bize düşen kapılarını çalmak dediği muhalefetten Erdoğan'ın çağrısına yanıt geldi.
Toplumun kanayan yaralarına gerçekten ilaç olabilecek bir metin çıkacaksa güzel. Ama gündemi değiştirmek, kendi istediklerini dikte ettirecek bir metin getirecekse gerçekten bir fiyaskodur.
Yap bir anayasa desek, yazsa kendisi, sonra yürürlüğe koysak 6 ay sonra der ki bu anayasada dediklerim olmuyor.
Başörtüsü temel hak ve özgürlük sorunudur. Ne yasayla ne anayasayla düzenlenemez. Böyle bir düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelirse Deva Partisi olarak bizim açık görüşümüz bu konuda ret olur.
Erdoğan'ın ideal anayasayı bulalım sözleri muhalefete göre inandırıcı değil.
Parlamentodaki tüm gruplarla bunları konuşacağız.
Tüm toplum kapsamalıdır. Ama anladığım kadarıyla beyefendi hazırlamış olduğu bir metinle ilgili şimdiden hazırlık yapıyor.
Bayramlaşmadıkları partilere gelin anayasayı mı değiştirelim diyorlar. FETÖ'cü dediklerine, PKK'lı dediklerine bu ne periz, bu ne lahana turşusu deriz.
Şunu net olarak söyleyelim. Anayasaya makyaj yapmaya biz asla alet olmayacağız. Gerçekten baştan demokratik, sivil bir anayasa yapılacaksa o zaman bu çalışmaların gerçekten ciddiye alınma ihtimali ortaya çıkar.
Bu sivil anayasa sadece iktidar partisinin dayatması ve hazırladığı metnin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylatması olamaz. Anayasa demek toplumsal mutabakat metni demektir.
Meclis 1 Ekim'de açılacak. İktidar kanadı muhalefetin kapısını çalacak. O kapı yeni anayasa için açılır mı bilinmez ama muhalefette hazırladığı anayasa önerisini daha sık gündeme taşıyacak.
Şimdi şöyle bir bakıyorsunuz Erdoğan'ın dün söylediği sözlere, aslında ya diyorsunuz gerçekten güzel cümleler. Yani STK'lar gelsin, partiler gelsin, akademisyenler gelsin, ideal anayasayı yapalım. Hele ki sonraki cümle daha da güzel bir cümle. İnsanı cezbeden bir cümle. Hatta olması gereken bir cümle. Diyor ki konuşalım, müzakere edelim. Ama 23 yıldır bu ülkede Erdoğan'ı biliyorum. Siz de Erdoğan'ı biliyorsunuz ve Erdoğan da kendisini biliyor. Yani bu arada Erdoğan dediğimiz zihniyet veya Erdoğan yönetimi muhalefeti bastırmak için mücadele vermiş bir yönetim şeklinden bahsediyoruz. Gezi'de insanlara terörist demiş, çapulcu demiş, efendime söyleyeyim sürtük demiş veya işte bırakın Gezi'yi, Akbelen'de insanları dinlememiş. Bir günden bir güne gel ya muhalefetteki arkadaş seni ben dinleyeyim ya. Bana bile veya benim gibi birçok gazeteciye gitmiş meydanlarda patlatırlar enseni demiş. Yurttaşa şikayet etmiş. İnsanları alıp da muhalefetten insanları alıp da bir kereden bir kereye sen neden böyle bir tepki veriyorsun arkadaş? Senin derdin ne diye sormamış. Şimdi ben Erdoğan konuşalım müzakere edelim diye inanacak mıyım? 22 seneyi bir yana atayım. Ondan sonra da ben Erdoğan'a inanayım. Bana derler ki sen safsın ya. Ben saf değilim. Ve işte muhalefet de onu çok çok iyi tanıyor ve güvenmiyor Erdoğan'a. Zaten önemli olan nasıl yazıldığı. Kendi istedikleri gibi yazacaklar. Şimdi haber veya buradaki yazı sizin için hiçbir şey ifade etmeyebilir veya anlamamış da olabilirsiniz. Veya ya bana daha basit anlat derseniz anlatayım. Ben anlatmıyorum. Karikatür anlatıyor bunu. Çizgiler anlatıyor bunu. Bakın işte anayasadan, yeni anayasadan bahsediyoruz ya. Çok güzel bir karikatürdü bu. Bugün karşımıza çıktı. Sizinle de paylaşayım dedim. Anayasa B koymuş başına, L koymuş sonuna. Bana yasal Erdoğan. Bir de aşağıdakine bakın. Anayasa S koymuş başına, K koymuş sonuna, sana yasak. İşte yeni çıkacak anayasa veya hazırlanacaksa bu ortaya çıkacak anayasa böyle olacak. Yani Erdoğan ve o zihniyete yarayan, muhalifleri öteleyen, örseleyen ve yok edici, baskıcı bir anayasa olacak. O yüzden diyorum ki yeni ve sivil bir anayasa illa demokratik olmak zorunda değil. Sivil diye yutturabilirler, sivil diye kandırabilirler, sivil diye bunu lanse edebilirler. Demokratik olup olmadığına bakmak gerekiyor. Tek şu soruyu soracağım, ondan sonra da zaten noktayı koyacağım. Sizce Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanı Recep Tayyip Erdoğan demokratik bir lider mi? Nokta.